Mehmet Tezkan, erken seçimin anahtarı Bahçeli'nin cebinde. Siyasetin anahtarı Bahçeli'de, iktidarın ipleri de. İktidar partisinin Bahçeli'ye karşı bir şey yapacak, onu devre dışı bırakacak veya küstürecek mecali yok. Erken seçim temcit pilavı gibi oldu. Konu her hafta bir şekilde gündeme getiriliyor. Ya tartışma programlarına geliyor ya da siyasetçiler getiriyor. Deniyor ki ipler M H P Genel Başkanı Bahçeli'nin elinde. Desteği çekerse mecburen erken seçime gidilir. Desteğini çekmezse de zamanlamayı o tayin eder. Cumhurbaşkanı isterse Cumhur İttifakı'nın sürmesi için Bahçeli'yi ikna etmesi gerekir. Bahçeli hayır derse Cumhurbaşkanı seçim kararı almaz, alamaz. Çünkü yüzde elli artı bir sistemi A K P'yi M H P'ye mahkum etti. Bahçeli de iki bin yirmi üçten önce seçim yok dedi, kestirip attı. Ama yine de erken seçim gündemden düşmüyor. Çünkü Türkiye iyi yönetilmiyor. İşsizliğin, enflasyonun önüne geçilemiyor. İnsanların cüzdanında yangın var. Kimse TÜİK'in açıkladığı rakamlara inanmıyor. Çarşıya pazara çıkan, alışveriş yapan gerçek enflasyonu görüyor. Yıllardır ekonominin başında olan Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da yüzde on iki virgül altmış ikilik yıllık enflasyonun inandırıcı olmadığının altını çizdi. Kriz daha da derinleşirse iki bin bir krizini yaşayan Bahçeli desteğini çekebilir, taraf değiştirebilir deniliyor ama iki bin iki yılında krizin sonu gelmişken, tünelin ucu görünmüşken ortağı olduğu koalisyonu seçime zorladı. Ama zararlı çıktı, pişman oldu. Şimdi yoğurdu üfleyerek yer. Zamanlamayı belirlerken bu kez hesabını kitabını iyi yapar. İyi Parti lideri Meral Akşener ise Ekim-Kasım aylarında erken seçim bekliyor. Bu beklenti içinde olanlar çok. Onların da gerekçesi şu: iktidar para bastı, piyasayı paraya boğdu. Ev kredisi verdi, araba kredisi verdi, tüketici kredisi verdi, destek kredisi verdi, esnafa kredi açtı. Kamu bankaları üzerinden Merkez Bankası'nın politika faizinin altında faizle para dağıttı. Hem de altı ay ödemesiz, bir yıl ödemesiz. İnsanlar hibeymiş gibi koştu aldı. Ödemesi gelince ne olacak? Birinci taksit, ikinci taksit tamam da vatandaş işsiz kalmışsa veya işler kötüye gitmişse, geliri aynıysa bile zamlar nedeniyle bütçesi daralmışsa, bol keseden verilen krediler enflasyonu azdırdı. Daha da azdıracak. Türkiye'yi iyi değil kötü günler bekliyor. İktidar Ağustos ayında turist gelişi olacak, biraz döviz gelecek diye umutlanıyordu. O da olmadı. Ufukta turist yok. Yani işsizlik daha da artmadan, enflasyon zıplamadan Erdoğan'ın Bahçeli'yi ikna ederek sonbaharın sonuna doğru sandığı koyacağı inancı hakim. Yine baskın seçim. Sosyal medyayı zapturapt altına alma girişimi seçimin ön hazırlığı diye de yorumlanıyor. Seçim döneminde seslerini kesmeye yönelik planlamanın parçası. Tele bir ile Halk T V'ye verilen beş günlük kapatma cezaları da öyle. Çünkü bir önceki aşama lisans iptali. Seçime tek ses, tek nefes girme projesi. Bu yaklaşıma A K P şiddetle itiraz ediyor.
A K P Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, erken seçimin gündemde tutulması muhalefetin gündemi saptırma çabasıdır dedi. Gerçek gündem ne? Baroların bölünerek çoklu baro sistemine dönülmesi mi? Türkiye'nin acil sorunu bu mu? Sosyal medyanın kısıtlanması mı? İşçilerin kıdem tazminatının fona aktarılıp deve edilmeye çalışılması mı? Ayasofya'nın camiye dönüştürülerek ibadete açılması mı? İktidarın gündeminde bunlar var. Kurtulmuş'un gerçek gündem dediği bu. Yoksa kafa kaldıran, kaldırmaya devam edecek enflasyon mu? Sanayi üretimi azalırken, çalışan sayısı da azalırken işsiz sayısının da azalması mı? Avro ile doları tutmak için Merkez Bankası'nın döviz rezervinin eksi yirmi beş milyar dolara kadar inmesi mi? Hazinenin tam takır kuru bakır olması mı? Daha uzatmayayım. Aslında gerçek gündemi saptırmak için suni gündem yaratan iktidar partisi. Dönelim yazının başına. Siyasetin anahtarı Bahçeli'de, iktidarın ipleri de. İktidar partisinin Bahçeli'ye karşı bir şey yapacak, onu devre dışı bırakacak veya küstürecek mecali yok.